Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Telefonu biraz dik tutayım.
Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi arkadaşlar, yine sizin istediğiniz bir videoyla karşınızdayız.
Kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Bu arada bu video bize istek olarak gelmişti değil mi?
Evet, istek geldi.
Öncelikle arkadaşlar e, sizden bir özür diliyoruz. Ne için?
Neden?
Şu an kalitemiz kötü ve yeteri kadar aydınlatmamız yok. Tripodumuz kırıldı çünkü ve yenisini sipariş verdik.
Sipariş verdik.
En kısa sürede elimizde olacak. Tekrar güzel videolar çekeceğiz inşallah. Ee, bunun için kusura bakmayın öncelikle.
Benim kirpiklerim için de kusura bakmayın. Kirpiklerimi tekrardan yaptım.
Kirpiklerimiz döküldü.
Moralim bozuk.
Ee, bu şekilde arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar?
Bu biz bu videoyu daha önce de çekmiştik değil mi?
İstek video. Evet ama çok önceydi galiba onu çektiğimizde.
Evet, bayağı önceydi.
Yine takipçimizin, yine bir takipçimizin istediği video arkadaşlar.
Instagram D M'lerini okuyacağız size. Zaten çoğuna cevap vermeye çalışıyoruz.
Çok çok eğlenceli, çok zevkli bir video bu arada bu.
Evet.
Siz de kendinizi görebilirsiniz bu videoda.
Kimisiyle dalga geçtim. Evet, o yüzden aşağıdaki sosyal medya hesaplarından bizleri takip edip bize D M atmayı unutmayın arkadaşlar.
Takip etmeyi.
Bunun part üçü de gelebilir.
Bu arada arkadaşlar istediğiniz video fikirlerini yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Biliyorsunuz istenilen videolara öncelik veriyoruz. İstediğiniz her videoyu çekmeye çalışıyoruz. Ee,
Abi her yer mavi, ben de maviyim.
evet. Şimdi video.
Bu arada oda düzenini ayarlamak lazım video için.
İnşallah. Şimdi video.
Gelişim. Öyle geliyor arada.
Hadi video.
Evet, aç bakalım.
Önce kiminkini okuyacağız?
Fark etmez. Çok heyecan verici bu arada.
Ee, bu kim lan?
Benim hesabım. Şey, İlke bu.
Bu kim?
Ya çok önceden iki bin yirmi ikide tanıştığım bir tane kız arkadaşım. Or orası ne yazdı bana bak, görüyor musun?
Bu kim lan?
Vardı ya. Yazdı dedi bana. Mal mal sen niye konuşuyorsun o salakla demiştim. İki hafta önce, hatırlıyor musun?
Kim ki bu?
Ya tıklama sakın mesaja. Mal.
Ha tamam.
O E. Allah'tan takipçimizsin.
Bu arada dur bir dakika. Bunlar var. Ayrıca de gizlenen istekler de var.
Oo, oo.
Tümünü gördü bakayım. Bence önce, önce buradan başlayalım. Bunlar daha az çünkü.
Evet.
Tabii neye okum, okumayacağın, okunup okumayacağın şeyi sen onu ayarlayabilirsin.
Evet arkadaşlar.
Her şeyi okumak zorunda değiliz. Çünkü çok fazla istek var. Çok fazla mesaj.
İsim söyle, isim söyleyelim mi? İsimlerini.
Kullanıcı adı.
<laughs> Kullanıcı adı değil ama isim olarak söyleyelim bence.
Aynen isim olarak söyleyebiliriz.
İsim olarak e, Halil diye bir tane <laughs> arkadaşımız bana daha önce de mesaj atmış, onu silmiş. Dün gördüm. Bu arada ben D M'leri görüyorum. Ama çoğuna cevap vermiyorum. Takipçilerimize cevap veriyorum. Ee, şimdi takipçilerimiz belli oluyor zaten. Hani abla şu video olsun ya da Ecrin şu videoda olsun gibilerinden yazıyorlar. Ben onların takipçimiz olduğunu anlıyorum. Takipçimiz olmayıp da beni Reels'tan ya da TikTok'tan e, takip edip Buradan D M atanlar oluyor ya da takip etmeden. Onlara cevap vermiyorum zaten. Hayrola yani. Ee, buradan Halil diye bir tane arkadaşımız. Gayet yakışıklı bir çocuk. Muhtemelen benden küçük. Bana Ecrin yazmış. Sadece Ecrin yazmış.
Bol neyli.
Yine bol neyle. Evet, bir tane bu çocuk çok küçük bu arada. Özgür diye bir tane çocuk. Bu muhtemelen dokuzuncu ya da onuncu sınıf. Ben yirmi üç yaşında bir insanım mesela.
Boş ver sen onları yorumlamaya.
Böyle yapmış.
Ne yazdığını,
Ama yorumluyoruz ya. Diğer türlü sıkıcı olur bu arada. Bir tane el, el sallama.
ne yaptığını söylemedin. El sallama işareti.
Sadece o. Çünkü ben onu ayarladım. İlk bana el sallama şeyi diyemden hani ne göndermek istediğini seçiyorsun ya. Ben el işareti yaptım. Niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum. Ee, bir tane ticaret hesabı kullanan birisi. Bu arada bu plaka nerenin? Bilmiyorum, yetmiş altı neresi.
Onu bilmiyorum.
Bütün hikayelerime emoji şey yapmış ve bana hiç yorulmadan bakın her gün günaydın mesajı atıyor. Ben bunların hepsini görüyorum. Her gün aynı saatte ya da farklı saatlerde. Genelde on iki buçukta ya da sekiz buçukta bana günaydın yazıyor. Her gün. Çoğu nerede lan? Çoğu bir sürü vardı. Acaba siliniyor mu zamanla? Evet.
Evet. Bol günaydınlı bir D M.
Bir tane, bak ismini söylemeyeceğim. Evli bu adam. Ortalık karışır.
Hmm, bu o mu?
Bu o değil. TikTok'tan yazan ayrı. Onun karısına attım S S'ini. Çok arkadaşlar ben de çok büyük dedikodu var. Onu anlatacağım sonra makyaj videosunda ikimiz konuşacağız baş başa. Bu olmadığında. Ee, bir tane adını söylemeyeceğim onun. Bu da evli. Yazmış diyem. Seni rezil ederim burada gösterirsem. Ona göre arkadaşlar sevgilisi olanlar, evli olanlar yazmasın. Atarım, atıyorum. Eşinize, nişanlınıza atıyorum ona göre. Sonra ayrılırsınız.
Biri de bütün şeylerime şey yapmış. Şiir diye kullanıcı adı var birinin. Fake hesap çoğu zaten. Kalpli emojiler atmış falan. Buraya koymayacağız değil mi şeyleri?
<clears throat> Hayır.
Kullanacağız, kullanmayalım. Evet, bir tanesi yine alkış atmış bana.
Apo diye bir insan.
Apo. Ee, İbo diye birisi. Bu bu arada takipçimiz olabilir, bilmiyorum. <laughs> Bana şey yazmış. Bir tane foto çok yaşa. Çok yaşa. Bir tane fotoğraf göndersem yorum yapabilir misin? Fikrini söyler misin? Yani o yüzden korktum, cevap vermedim. Ne göndereceğini bilmiyordum. <laughs> Ondan sonra evet. Çok güzel bir şey ama bunu burada söyleyemem.
Terbiyesizce bir yorum.
Evet. Erdo diye biri merhaba demiş. Mustafa diye biri merhaba demiş. Sonra birkaç gün sonra da sağ yazmış bana. Umut diye biri de G T yapar mısın ve büyük harflerle yazmış bunu.
G T yapar mısın?
Ondan sonra Yasin diye biri. Bu arada yakışıklıymış ha. Takip ediyor mu beni bakayım dur. Yok, Galatasaraylıymış. Yakışıklıymış değil mi? O kadar yakışıklı değilmiş ya.
Ee, Ahan da yeni influencer yazmış. Emoji kullanmış. Sonra kara kız yazmış. Bir tanesi işte kara falan görünmüyoruz aslında. Çok da şey görünüyoruz. Mesela bu. Bu arada bizi şeyden takip ediyorsanız zaten attığımız şeyleri görürsünüz. Sonra Berke diye biri fena yazmış. Sağ ol, alev atmış. Zaten boş işler olmayan alev atıyorlar. Biri sürekli bir şey sorabilir miyim demiş. Bu takipçimiz mi değil mi anlayamadım. O yüzden cevap veremedim. Bütün hikayelerime bir şey sorabilir miyim demiş. Sonra Rıdvan diye biri hayırlı olsun demiş. Arkadaşım şeyinde atmıştım kınasında. Hayırlı olsun demiş. Yazacak bir şey bulamamış, onu yazmış bence. Tahir diye bir tane abi. Kalp göndermiş. Abi diyorum. Abisin çünkü. Gönderme bir daha kalp. Ondan sonra İsmail diye birisi de ben bir tane poz vermiştim burada. Orada bacaklarım şey çıkmış.
Bakayım.
Kaslı çıkmış alt bacağım. Ona demiş ki kaç P R basıyorsun? Alman panzeri yazmış. <laughs> Ee, selam yazmış. Bak fake hesaplar.
Uğur diye biri.
Uğur diye fake hesap. Bunlar hepsi çoğu fake hesap zaten. Yani çoğu spam yiyor zaten iki üç gün sonra. Ondan sonra Hasan Ali diye bakar mısınız yazmış. Bir tane adam var. Bak bu beni TikTok'tan da bütün e, şeylerime yorum yaptı ve yorumlarda kavga ettim bu adamla. Oğlum Volkan. Fena bozarım seni. Benden büyük muhtemelen. Ama çarpar geçerim ona göre. Ee, Antalya, Ecrin. Bakacak inşallah. Ve kalp falan göndermiş. Ne bakacağım ya uza. Bir tane bu arada yeni Eşref mi bu? Pozlara poz kes yalnız. Merhaba desem çok mu klasik olur? Direkt S L M yazmış Mehmet diye birisi. Ondan sonra İbrahim Üstber yazmış. Sonra
Soy ismini söyleme.
ne dedim ki?
İbrahim diye birisi.
İbrahim Üstber.
İşte onu söyleme detaylı.
Kullanıcı ismini nasıl? Ya Allah aşkına nasıl bulacaklar? Arkasında plaka yazıyor.
Tam da yazdım o çıkıyor biliyor musun takipçilerin arasına.
Beni takip etmiyor ki. Bak.
Ederse, edermeni söylersen. İbrahim diye birisi. Ne haber yazmış.
Tamam orayı keserim zaten. Niye uzatıyorsun ki? Ondan sonra işte biri YouTube videosu hakkında bir fikir sunmuş. Barış. Bir tane de YouTube takipçilerimizden yine. Hikayelerimize işte emoji falan atmış. Ondan sonra e, işte video önerilerine falan bulunmuş. Mesela çek cezayı falan yazmış. Onun için cezalar falan yazmış. Zaten onları dikkate alıyoruz, not alıyoruz arkadaşlar. Genelde şey var, D M kutusunda alev atıyorlar.
Bir dakika bir gel bir.
Biri de estetik mi yazmış bana.
Bir de şey yazmış. Estetik mi? Yakışıklıymış lan Umman. Baksana tipine. Mimarmış lan. Değil mi? Bu arada yakışıklıymışsın. Bir daha yazarsan bakacağım. <laughs> Yani anladın mı? Bir daha yazsan bakarız. Şimdi utanırım yani cevap veremem. Bayağı önce yazmışsın çünkü. Ee, bir de demiş ki ben seni tesadüfen burada gördüm. Acil tanışmamız gereken gerek hikayemiz başlasın demiş. Başlamadan bitsin kardeşim.
Mikail çok hızlısın.
Mikail. Ee, biri de Ertuğrul diye biri de şey yazmış. Dışarı çıkarken, yalnız yazdığı gibi okuyorum. Dışarıya çıkarken bence kendinizin saklayın. Yani böyle bir emoji var bak. Niye? Ee, bu kadar güzel olmak başınıza bela açabilir. Olan var olmayan var yani. Bu güzel tatlı gülüşünüzle yüzde yüz U ile yazmışlar hepsini. Size nazar değer. Hayır yani hayranlarınızdan izdiham oluşur. Sonra resim çekilmek isteyen olur. İmzalı resim isteyen olur. Diye emoji atmış.
Öyle bir şey de biz de imzamızı atarız, fotoğraf çekiniriz arkadaşlar.
Evet Ertuğrul. Profilini değiştir. Ondan sonra işte hep G T var mı? G T yapar mısın? Ne haber falan filan. Saçma sapan şeyler yazanlar olmuş. Ondan sonra
Tırnağım sıkıştı.
Enes diye biri kardeş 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 falan yazmış. Zaten çoğu alev atmış arkadaşlar. Selam bakar mısınız demiş Seyfullah.
Biraz çevir de ben de göreyim.
Arkadaşlar katıl üyeliği için attığımız videolardan e, nasıl diyeyim size, özel içerik olarak isteniliyor bazı içeriklerimiz. Ama biz onları katıla atıyoruz ki siz, onun amacı o zaten. İnsanlar oraya üye olsun, hem bize katkı sağlansın, hem de siz oradan videoları izleyin diye var orası. O yüzden özel içerik yok. Yani yazanlara da buradan toplu cevap olsun. Çoğuna cevap vermiştim zaten. İşte vefat eden kedimiz vardı. Ona çok tatlı falan yazmış Rıdvan.
Rıdvan.
Ondan sonra yemek yediğim şeyleri falan atmıştım böyle. Ona afiyet olsun yazmış biri.
Deniz.
Bak piçe bak ne yazmış. Ha biri Mustafa diye biri saçın ne kadar güzelmiş. Teşekkür ederim Mustafa'cığım. Ee, Eray diye birisi de bana edepsiz. Sana ben bir yavrularım yavrum yazmış bana. Böyle yak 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 diye kaçarsın sonra. Ondan sonra biri de işte günaydın yazmış.
Arda günaydın.
Afiyet olsun yazmış. Merhaba merhaba falan filan. Ondan sonra salan biri de bana şaka mı ap yazmış.
Yabancı bir şey.
Hatun afet yazmış. Notaris.
Ondan sonra işte merhaba bir şey sorabilir miyim? Zaten sorun ya.
Yusuf.
Bak bir şey sorabilir miyim demeyin. Direkt soruyu yazın, öyle ben cevap veriyorum zaten. Bunu dediğiniz zaman cevap vermiyorum. Bak size şeyin kendi şeyimi söyledim. Gördünüz mü? Ee, mesela katıla attığımız ezme videosuyla alakalı istekler olmuş. Onları bu arada yorumlarda belirtin. Ee, katıla attığımızda da söyledik zaten. Ee, ezmemizi istediğiniz şeyleri söyleyin diye. Buradan da söyleyen olmuş. Ona göre oluyor. Ecrin abla, katı üyenizim ablacığım, bir şey sormak istiyorum. Ee, cevap vermiştim zaten.
Joker.
Çoğuna. Bu ne güzellik böyle hanımefendi. Hasan ben büyüğüm ablacığım, yazma bir daha. Bak buna bakmayı unutmuşum. İsmi Yıl. Alev atmış bana. El işte Sude falan filan. Bu arada çoğu insan benim ikinci ismimi kullanmıyor bana.
Enes el sallamış.
Sude demiyorlar. Ecrin diyorlar. Ama bu Sude demiş. Hayret yani.
Onur.
Ee, salam, salamlar diye okudum pardon. Selamlar, rahatsız ediyorum. Kusura bakmayın, bir şey sorabilir miyim acaba? Direkt sor. Öyle şey yapma. Biri de şey, yabancı takipçimiz.
Hey, can I speak English demiş.
Evet. Ben bu arada İngilizce yazan birkaç tane kişi vardı. Onlarla da konuşmuştum klavyeden dolayı. Ee, teşekkür ederim. Biri çok güzelsin demiş. Teşekkür ederim buradan. Gozoz. Gozoz mu gozoz mu ne? Allah razı olsun. O kadar D M atanlardan birisi de nasılsın diye sormuş. <laughs> İyiyim, teşekkür <laughs> ederim. Ondan sonra hmm, ha, biri de Instagram hesabımızı, benim Instagram hesabımı profesyonel bir şekilde istersem onu yönetebileceğini falan filan söylüyor.
Mert.
Ama teşekkür ederim. Ben kendim kendi başıma bir şeyler yapmak istiyorum ki ben de öğreneyim böyle şeyleri. Biri benim yerime yapmasını istemiyorum böyle şeyler. Ee, ben bu ilk başta D M gönderme şeyine bir şey yazıyorsun. İlk şey yazmıştım. Yeni video linki atar mısın sorusunu sormalarını istemiştim. Biri yanlışlıkla ona basmış. Sonra demiş ki ben bunu göndermek istemedim yazmış. <laughs> Ondan sonra
Pişmanlık, çaresizlik.
muhtemelen bu amca da böyle yaptı.
Hmm.
Ondan sonra işte hep aynı şeyler ya. Merhaba. İşte link isteyenler olmuş. YouTube videosunun linkini. Çoğunu attım zaten isteyenlere. Yani arkadaşlar şöyle göstereyim ben size. İnşallah durdurup da bakan olmaz ama çok hızlı bir şekilde yapacağım. Bir de gizlenenler var o kadar bak. Şunların hepsi benim mesaj isteklerim. Daha altında var. Yani yüz küsür belki de bence burada fazla.
Fazla.
beş yüz altı yüz kişi falan var. Oha, ben bunların çoğunu görmedim. Bakın. Çoğuna bakmamışım. Çok var arkadaşlar yani cevap vermediğim. Ee, TikTok'tan ulaşıp yazanlar falan olmuş mesela.
Sadece YouTube'da mı?
Yani hepsine cevap veremem. Bakın hala gidiyor. Kaç sayfa arkadaşlar. Genellikle şey sormuşlar. Bir şey sorabilir miyim? Yani bir şey sormak istediğiniz zaman bana direkt soru yöneltirseniz zaten cevap veriyorum.
Evet.
YouTube video linki isteyenlere direkt link atıyorum arkadaşlar. Ee, Yani bizimle alakalı merak ettiğiniz şeyleri zaten soranlara YouTube videosunda cevap verdik. Daha da çok merak edenler yine soru sorabilir D M'den bize. Onları bir sonraki videoda açıklarız. Bu kadar. Benim D M'lerim zaten daha fazla ama o bu videoya sığmaz. Bir sonrakinde tekrardan yaparız.
Eğer severseniz arkadaşlar diğer partları gelebilir.
Evet. Ki yazan isteyen olursa mesela yazan abla işte ben yazdım D M'e şey yazabilirsin. Mesela Ecrin abla ya da Ecrin e, beni YouTube videonda sorduğum soruya ya da D M'i oku. Kullanıcı ismini de ver derseniz ismini de verebilirim. Sıkıntı yok. Ama bunlar mesela bilmedikleri için.
Çok fazla.
Rastgele oku işte sen de.
Yani bir gizlenen istekler var. Orası da aşırı fazla.
Onlar da dolu zaten.
Normal istekler de fazla. Neyse şöyle şey yapalım ya. Hakkı diye bir insan keşfetten geldim demiş. Sedo hay yazmış. Tunç nasılsınız demiş. Şevket diye birisi kalp atmış. Altay naber güzel kızlar demiş.
Şu ne yazmış?
Dur nerede?
Ne haber güzel kız. Bu ne yazmış?
Dur bakacağız.
O çok merak ettim.
Atakan at bunlar at yazmış. Değişik.
Bize mi dedi acaba?
Bize demiş bizim fotoğrafımıza.
Bize mi demiş at diye?
Evet. Hüseyin merhaba nasılsın demiş. Buğra şaşkın ifade koymuş.
Ya şunu Şükrü'yü oku.
Şükrü diye bir insan kurban olduğum Allah gamzesi ayrı güzel, burnu ayrı.
Şükrü ne yaptın abi sen?
Ee, evet. Ayrı güzel demiş. Yani bayağı övmüş.
Övmüş baya.
Alican bugün gördüğüm en güzel kadınsın demiş. Teşekkür ederim.
Palavra okum Alican.
Mustafa merhaba hanımefendi demiş.
Bunların hepsi var ya, başkalarının D M kutularında da var. Şans.
Suha çok güzel olmuşsun demiş. Yakup gözleri kalp. Mehmet işbirliği için demiş.
Arkadaşlar işbirlikleri için e, e-postadan ulaşın.
Ee, Özgür diye bir insan selam demiş. Yılmaz bir şey diyeceğim demiş.
De lütfen Yılmaz.
Ayhan güzel kızlar hep yalnızdır, sen de onlardan biri misin demiş.
Yalnız değil.
Yusuf gözleri kalp atmış. Faik gözleri kalp atmış. Şükrü gözleri kalp atmış. Ramazan çok güzel olmuşsun demiş. Yasin çıkartma göndermiş.
Ne göndermiş?
Cem Antalya'da mısın demiş.
Çiçek göndermiş.
Bir tane Mihriban diye bir şey bilemedim.
Koçluk yapmak istemiş.
Koçluk istemiş. Antalyalı diye biri nasılsınız demiş. Sade bir merhaba demiş. Kadir merhaba demiş. Ee, kaskı aksesuar merhaba demiş.
Belki şey yapacaklardı sana. Reklam vereceklerdi.
Ama reklam ve işbirliği için direkt öyle yazmanız daha iyi olur arkadaşlar bu arada.
Evet.
Şiirsel fenasal demiş. Merhaba hanımefendi demiş Faris.
Tırnaklarımı kısalttım.
Ali selam demiş. Bir şey okuyorum burada. Muhammed selam demiş. Davut selam demiş. Ömer Ümmühan Hanım demiş. Ahmet selam Ümmühan, sana tanışmak istiyorum demiş. Cemal çıkartma göndermiş. Mehmet merhaba prenses çok güzelsin falan yazmış. Apo, Apo diye bir tane abimiz oyuncak ayı ile uyumunuz harika olmuş. Kombininiz harika olmuş. Teşekkür ederim.
Sevgilisi aldı.
İsmail merhaba demiş. Hüseyin alev atmış.
Dün akşam şokta onu gördüm sanki.
Durmuş diye bir tane abimiz.
Biz şoka girmiyoruz arkadaşlar. Şoka sokuyoruz genelde.
Hakan diye bir tane insan. Ee, ne olur D M gör demiş.
Video şeyleri, fikirleri söylemiş çoğu.
Mehmet selam demiş. Dalton selam demiş.
Dalton.
Şinasi Ümmühan demiş. Sedat Antalya'da mı yaşıyorsun demiş. Osman merhaba hanımefendi demiş. Rıdvan merhaba demiş. İsa Antalya'da yaşamak çok şanslı demiş. Birisi hello demiş. Çelik selam demiş. Sadi selam demiş. Ahmet Alev bırakmış.
Çoğu selam yazmış.
Um, Ramazan nokta koymuş.
Bak bu sana da yazmış. <laughs> Oha, ben de birkaç kişi gördüm bana yazan, sana da yazmış çoğu.
Katıl hakkında sormuşlar. Arkadaşlar kanalımızın ana sayfasına ulaşabilirsiniz. Ramazan merhaba demiş.
Efendim çok yücesiniz. Teşekkür ederiz.
Biri seninle görüşmek istiyorum demiş. Memiş diye birisi. Devran selam demiş. Özgür hep bir depresyon demiş.
Biri yine bizim şikayet etmiş bizi bize.
Gözleri kalp. Ozan merhaba demiş. Um, selam demiş Bülent. Ümit soru işareti göndermiş. Barış merhaba demiş. Mehmet gözleri kalp bırakmış. Özgür selam demiş. Um, Yusuf gözleri kalp. Um, Alper mükemmellik demiş.
Biri de evlenelim yazmış.
Nerede o?
Evlenelim demiş.
Şu. Murat diye bir tane.
Hani yüzük.
Bora Ümmü demiş. Yağız Berke istediğin tatlıyı yapabilirim <laughs> yazmış. Ataberk naber demiş. Ertuğrul like yazmış. Davraz daha güzel demiş. Bize hakaret etmiş galiba. Ha, hakaret etmiş.
Hayır. Bizim gittiğimiz bir mekana demiş ki orası değil burası daha güzel olur bence amacını söylemiş.
Evet. Volkan merhaba üye oldum harikasınız demiş.
Merhaba.
Ee, Ali diye biri ben sizin videolarınızı çok seviyorum demiş. İsa merhaba güzellik demiş. Merve merhaba demiş. Neymiş bu arada? Hmm. Ee, Ali kanka demiş. Başka Doruk merhaba demiş. Can Selam Ümmühan demiş. Emre Neresine geldiniz demiş. Adana'nın paylaştığı bir şeye.
Vay be arkadaşlar, diğer videolara gidip de ana sayfadan Hatay, An- Ankara, Konya vloglarını izlemeyi unutmayın.
Esma merhaba demiş. Mustafa çok güzelsin demiş. Çok fazla güzelsin demiş. Selam demiş Serif.
Biraz yüksek sesli ve enerjik olur musun?
Adem Bal. Dur onu okumayalım. Um, Mehmet merhaba demiş. Muhittin Alev atmış.
Şu aleve atmayın artık. Kızlar düşmüyor. Aleve hiç düşmüyorduk zaten. Şu anda cringe oluyor yani. Başka şeyler.
Kadir diye birisi yanardağ mısınız hanımefendi, parçalarınız buraya düşmüş yazmış.
Ben de bir tane oğlanın şeyine
Bir tane e, canım dalga mı geçiyorsun demiş bir tane fake hesap.
dalga geçiyorum.
Aras ne haber demiş. Şimdi şeye bakalım. Bunlar istekler değil mi?
Hı hı.
Ha, hayır, istekler gizlenen isteklerden okuyalım birazdan. Eray merhaba efendim demiş.
Bunları niye gizliyor ki ya?
Adar Antalya'da mı oturuyorsun demiş. Ee, Adem Alev atmış. Sertu mesaj atmış, onu okumuyorum.
İsme bak, Serto.
Musak günaydın demiş. Yusuf merhaba demiş. Hmm.
Bu kim lan?
Lan?
Beni unuttun mu yazmış.
Ne oldu lan? Bir tane olan.
Kim lan bu? Şak şak yavşak.
Ne demiş? Hı. Özel video çekmiyoruz arkadaşlar.
Hatay'ın neresi? Arkadaşlar Hatay değiliz. Hatay'a gittik gezdik.
Barış diye bir tane çocuk selam, videolarınızı çok beğendim. Tanışmaya ne dersin demiş.
İstemez.
Kaan diye bir tane arkadaş Hatay'ın neresi demiş.
Ne kadar yakışıklıymış o.
Dugan neyse demiş. Niye neyse.
Neyse.
<laughs> Aydın siyah kalp koymuş. Metehan gözleri kalp koymuş. Emre Uğ yazmış.
Yalnız bayağı bir uff yazmış.
Biri kombinime böyle olmamış demiş.
Allah Allah.
Hikaye alev bırakmışlar. Oğuzhan selam yazmış.
İyi geceler yazmış.
Cangün nasılsın demiş. Halil diye birisi fıstık olmuşsun demiş. Ee... <laughs> Alperen selam, bir bakar mısın, bir şey soracağım demiş. Murat alev atmış. Cumali ya bir şey diyeceğim demiş.
Yalnız aşkım yazmış biri. Aşkım.
Nerede?
Cemil. Yapma Cemil. Böyle şeyler.
Aşkım demiş direkt. Deniz diye bir merhaba demiş. Ee, Betül diye bir insan merhaba nasılsınız demiş. Bir hikayesinde benden bahsetmiş. Allah Allah.
Bilirim şimdi.
Nereden geliyor bu samimiyet? İbrahim naber demiş. Mehmet naber demiş.
Vay vay vay, demek Antalya'da bile kar yağdı yazmış biri.
Evet. Tolga Selim'i Muhan demiş.
Şu ne lan? Ha, Osman Pezevenk diye okudum. Petekmiş.
Um, Furkan diye bir tane abimiz G T A yok mu demiş.
Bakışa bak yalnız, yiyecek şey gibi. Anlatmışlar bir tane.
Banu diye bir abla merhaba demiş. Fazla diye bir abi selam iyi günler demiş. Yusuf kimsin demiş.
Sen fazlasın yazmış bir de.
Böyle arkadaşlar yani genelde böyle. Bu. Bu kadar, daha fazlası var.
Siz de
Hepsini okuyamıyoruz arkadaşlar. Hem vaktimiz yetmez hem de size sıkılabilirsiniz.
evet siz de Instagram D M'lerden bize sorular ya da sizi burada okumamızı istiyorsanız özellikle söyleyin.
Mesajlar atabilirsiniz.
Hani ismimi gösterebilirsin diye buraya koyabiliriz isminizi.
Evet. Mesajda da yazabilirsiniz ayrıca.
Evet.
Hani e, YouTube için D M okuma videosuna videosundan geliyorum diye yazabilirsiniz. Bir dahaki videoda da sizin isimlerinizi de okuyabiliriz. Bu şekilde arkadaşlar.
Aziz Allah sana.
Umarımız, umarımız, umarız ki beğenmişsinizdir.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Oraya vurma, kamera sallanıyor. Umarız ki beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım keyifli bir video olmuştur sizler için.
Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, katıla katılmayı unutmayın arkadaşlar. Katıla da video geliyor. Hazır olun, istek bir video geliyor.
Tek videolar bu arada.
Zaten evet yazmışsınız zaten.
Bir tane değil, fazlaca gelecek. Umarız beğenmişsinizdir. Memnun kalmışsınızdır arkadaşlar.
Umarım tripodumuz bir an önce gelir de kaliteli çekeriz videolarımızı.
Evet. Dipnot. Umarım keyifli izlemişsinizdir arkadaşlar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Yalnız sen yeni gelin gibi salla bir daha. Şık şık şık.
Hadi bakalım. Kapat. Hadi kapat abicim. Bunu çek. Çek. Buraları koymuyorsun zaten. Hadi şunu ya. Yer doldurma.
Koyuyorum.
Geç atıyorsun.